Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Ekotürk'ten iyi akşamlar. Ben Öykü Cengiz, Stüdyo Londra başladı. Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Yayınımıza Muhammed Demir eşlik edecek. Sayın Demir merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı tüketici enflasyonu beklentilerin altında kalarak biliyorsunuz yıllık bazda yüzde beş oldu. Aylık bazda ise enflasyon yüzde sıfır nokta bir oldu. Bu veriyi nasıl değerlendirmek gerekir? Faiz artırım beklentilerinin etkisi ne yönde olur?
Şimdi tabii beklentilerin altında gelmesi e, gayet iyi e, ve e, gördüğümüz maksimum seviyelerin e, neredeyse yarısının altına geldik e, bu enflasyon verisiyle birlikte. Aslında piyasa için gayet olumlu. E, ilk önce çok ciddi bir alış geldi zaten piyasalara. Ama e, şöyle de bir e, sıkıntı var Merkez Bankası cephesinde. E, baktığınızda Merkez Bankası F E D yetkilileri de diyorlar ki e, bu enflasyon bir şekilde hala yüksek devam ediyor. Hala e, çok sert bir şekilde aşağıya gelmiyor gibi bir tutum sergiliyorlar. Dolayısıyla faiz artışlarına devam etmek istiyorlar. Ya da e, faiz artışlarına böyle bir ara vermeden önce, e, şeye geçmeden, yataya geçmeden önce e, bir şekilde bu enflasyonun yüzde dörtlerin altına gelmesini bekliyorlar anladığım kadarıyla. E, o da hani geceden sabaha olacak bir durum değil neticede. E, dolayısıyla biraz zaman alacak gibi. Ama e, günün sonunda gayet olumlu bir haber. Eğer yüksek gelseydi o zaman e, çok ciddi sıkıntı görürdük piyasalarda. E, bu hani faizlerin daha bir e, hala agresif bir şekilde artırılacağı anlamına gelirdi bizim için. E, ama şimdilik sadece biraz e, sözlü tehditlere kaldı. Yani yüzde işte beşin üzerinde kesinlikle bunu sonlandırmalıyız, işte kesin emin olmalıyız vesaire gibi açıklamalar geliyor F E D tarafından. E, piyasalardaki etkisine baktığımızda da ilk önce e, çok sert bir şekilde alım yaşandı dediğim gibi ama sonradan da o, o balon çok hızlı bir şekilde, e, o köpük çok hızlı bir şekilde e, söndü. E, dolayısıyla aslında hisse senedi piyasalarına çok olumlu bir etkisi olmadı gibi. Çünkü iki tarafı keskin kılıca döndü şu an piyasa. Bir taraftan e, olumlu veriler gelirse, enflasyon aşağıya gelirse e, faizin artırması azalacak, faiz e, belki sabitlenecek ya da aşağıya çekilecek gibi bir beklenti söz konusu. E, bir taraftan da ekonominin soğumasını istiyorlar. Şimdi son yapılan açıklamalara baktığınızda yine F E D tarafından, F E D diyor ki bankalar yeterince krediyi kesebilirlerse, azaltabilirlerse, ekonomiyi kendileri soğutabilirse o zaman bizim faiz artırmamıza gerek kalmaz. Bizim faiz artırmamızın temel nedeni ekonomiyi soğutmaya çalışmak biraz. Dolayısıyla enflasyonun önüne geçmeye çalışmak diyor.
Ama şimdi tabii bankalarda e, hali hazırdaki yüksek faiz oranlarıyla birlikte çok ciddi marjlar da söz konusu. E, zaten talep azaldığı için mümkün olduğunca verebildikleri kadar kredi vermeye çalışıyorlar piyasada. Dolayısıyla yine iki taraf birbirini e, ters yönlerde çekmeye çalışıyor. Bir şekilde dengelemeye çalışıyorlar. Ama e, dediğim gibi günün sonunda güzel, olumlu bir haber. Çünkü e, Amerikan dolarının da hani e, çok e, tatlı bir zaman geçirmediğini biliyoruz son dönemlerde. E şimdi bu enflasyonun aşağı gelmesiyle birlikte faiz artışı beklentileri aslında azaldı. Her ne kadar F E D yetkilileri biz bunu artıracağız deseler de. Dolayısıyla bu beklentilerin azalmasıyla e, diğer para birimleri, ne bileyim pound'dur, e, euro'dur, bunların e, faiz artış beklentileri hala kendi enflasyonlarına göre olduğu için dolar biraz değer kaybetti onlar karşısında. E, piyasalar biraz nefes aldı diyelim. En azından e, çok kısa sürede bu resesyon kaygıları tekrar e, gündeme gelinceye kadar, tekrar dillendirilmeye başlayıncaya kadar, asıl gündemimiz o oluncaya kadar piyasa biraz nefes aldı gibi duruyor şimdi.
Peki şimdi ham petrol fiyatları OPEC Plus'ın üretim kesintisi haberinin etkisiyle yükselişini sürdürüyor. Öte yandan yeni gelen haberlerde petrol ve doğalgaz yatağı keşfedildiği açıklanıyor ama Avrupa'da vadeli doğalgaz fiyatlarında gelecek kış endişesi yaşanıyor. Enerji piyasasında yaşanan son gelişmeleri nasıl değerlendirmek gerekir?
Şimdi enerji piyasasında her ne kadar birbirine çok yakın ürünler olsa da doğalgaz ve petrol mesela, ikisi de enerji e, kaynakları, ikisi de e, benzer e, şeylerden, e, kuyulardan çıkarılıyor diyelim. Yani birbirine yakın olması lazım. Sadece formasyonu biraz farklı. Hani tarihi formasyonu ve yapısı biraz farklı. E, doğalgaz tarafında şöyle bir durum söz konusu. Doğalgaz e, Rusya'nın aslında elindeki en büyük güçtü. Dolayısıyla e, Avrupa'yı doğalgazla tehdit ediyor biliyorsunuz. Hani doğalgazınız olmazsa donarsınız, e, şöyle olur, böyle olur diye. Ama bir şekilde Avrupa bu doğalgaz e, sıkıntısını aştı. Her ne kadar fiyatlar dört katına, beş katına çıksa da geçtiğimiz yıl normal gördüğü, işlem gördüğü seviyelerin iki dolarlardan dokuz dolarlara kadar çıktı zannedersem bir ara. Tekrar iki dolarlar seviyesine geri geldi. Şimdi iki dolarlar seviyesi bu arada Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin önceki seviyeleri. Yani e, aslında şu an doğalgaz fiyatları Rusya Ukrayna'yı hiç işgal etmemiş, Rusya, Rusya'ya bir yaptırım uygulanmamış ve hiçbir sıkıntı yokmuş gibi. E, bunun sebeplerinden bir tanesi e, Batı'nın çok hızlı bir şekilde, o fiyatların çok sert yukarı çıktığı dönemde çok hızlı bir şekilde doğalgazsız kalmamak için depolamaya başlaması. Dolayısıyla son beş yılın ortalamalarının yüzde yirmi otuz üzerinde bir depolama söz konusu.
Ama sizin de bahsettiğiniz gibi şimdi önümüzdeki kış ne yapacaksınız? Tamam, bu seneyi hallettiniz de önümüzdeki sene ne yapacaksınız? Her ne kadar kısa vadede, kısa dönemde çok ciddi fiyat baskısı olmayacak olsa da e, doğalgaz fiyatlarında ileri vade, yani yakın vadeler değil de Mayıs, Haziran, Temmuz gibi vadeler değil de daha ileri vadelerde spot fiyatla, şu anki fiyatla aranın çok ciddi açıldığını görüyoruz. Yani aslında piyasa doğalgaz fiyatlarının tekrar yukarıya çıkacağını bekliyor. Ee, bunun için de gayet yüzde on beş yirmi gibi primler uyguluyor önümüzdeki e, sene sonu kontratları ya da gelecek sene bir sene sonraki kontratları. Ama petrol tarafına geldiğimizde bir şekilde petrolde aynısını, e, aynı şeyi yapamadı Batı. Yani petrol rezervlerimizi e, işte şu kadar dolduralım, işte bizim Rusya'dan herhangi bir petrole ihtiyacımız olmasın gibi bir durum söz konusu olamadı. Çünkü zaten petrolde, yani petrol doğalgazdan çok daha farklı alanlarda kullanılıyor biliyorsunuz. E, petrokimya sahalarından tutun da işte e, jet yakıtından, işte e, ne bileyim katranından, e, benzininden, gazolinine aklınıza gelebilecek her şey petrolden çıkıyor. Şimdi orada da e, daha önceki programlarımızda da devamlı söylüyorduk. Petrol fiyatları aşağıya gelmişti çok sert bir şekilde. Hani bu bir şekilde baskıyla aşağıda tutuluyor diyorduk. Çünkü enflasyonla mücadelenin bir noktada e, bir ayağı da enerji ve gıda fiyatları biliyorsunuz. Ama orada gelebilecek herhangi bir haber, herhangi bir sürpriz bu fiyatları aşağıya bastıracak nitelikte değil de yukarıya çekecek nitelikte olur. Dolayısıyla oradaki fiyat hareketlerine hazırlıklı olalım demiştik. Orada ne oldu? Gitti OPEC üretimi kesti, üretimi kıstı. OPEC'in ilk defa yaptığı bir şey değil bu. Hani zaten OPEC'in de aslında yönlendirdiği bir fiyat durumu söz konusu değil. Biliyorsunuz pandemi zamanında da e, petrol fiyatları sıfırın altına bile gelmişti bu e, vadeli kontratlarda. O zamanlar işte OPEC istediği kadar üretimi kıssa da e, ne kadar e, elinden geldiğince fiyatları yukarıda tutmaya çalışsa da tutamamıştı. Ama şu an e, göründüğü kadarıyla kozlar OPEC'in elinde gibi. Özellikle bu Rusya geriliminden dolayı, Rusya-Ukrayna işgali gerilimi, e, savaşı her ne diye e, artık her ülke kendisine göre ayrı bir tanım koyuyor ama bunun devam ettiği sürece petrol tarafında, yani enerji sektörü tarafında yine e, yukarı yönlü fiyat e, hareketlerini, sürprizlerini göreceğiz gibi geliyor. Şimdi petrolde biraz toparlanma oldu yine. seksenin üzerine geldi. İşte e, Amerikan petrolü seksen üçlerde, e, Brent petrolü seksen yedilerde işlem görüyor. E, zaten buralara yüz yirmi seviyelerinden gelmişlerdi biliyorsunuz. Dolayısıyla yukarıya doğru ne kadar gidebilir? Ucu, aç, ucu açık, aşağıya doğru ne kadar gidebilir? Gördüğümüz kadarıyla maksimum bir on on beş dolarlık bir aşağıya e, şeyi var, e, limiti var. Orada çok ciddi desteği var. Onun çok aşağısına gidememişti petrol fiyatları. Onun için petrol fiyatlarında yine enflasyonu tetikleyici, enflasyonu olumsuz etkileyici etkinin devam etmesini bekliyoruz. Yani e, Fed burada biraz kaygılı olmakta da haksız değil açıkçası. Siz bu fiyatları aşağıya çekemedikten sonra çok ciddi bir başarı elde edemezsiniz. Ama diğer taraftan da hani şunu da düşünmek lazım. Hani bu biraz tabii ki yumurta tavuk ilişkisi ama e, tamam yani petrolün fiyatının yukarı gelmesinden dolayı bir enflasyon oluştu. Enflasyon dediğimiz günün sonunda doların alım gücünün düşmesi demek. Şimdi bir senedir, bir buçuk senedir kabaca doların alım gücü yüzde on düştü. Yani biz burada petrol fiyatını seksen yedi gibi görüyorsak aslında bir, bir buçuk sene öncesinin seksen dolar fiyatı. Yani rakamlara da çok takılmamak lazım. Yani asıl alım gücü olarak baktığınızda zaten petrolün en az buralarda olması gerektiğini düşünüyoruz.
Peki e, sert satış gören e, sorunlu Amerikan bankalarının durumu ne olacak?
Şimdi e, sorumlu Amerikan bankalarının durumu şöyle. Bir, e, bu faizle bağlantılı demiştik biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde faiz artışıyla bunların devlet tahvillerinin, devlet bonolarına, treasury dediğimiz hazine bonolarına yaptıkları yatırımlarda e, piyasada zarar yazdılar maalesef. E, özellikle Moody'ler paralarını geri çekmek isteyince bankalarda. Şimdi her ne kadar bu bir kaygı olarak ortaya çıksa da çok yayılacak gibi durmuyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde müdahale etti. E, Amerikan e, devleti, işte oradaki regülatör, Merkez Bankası hemen dediler ki tamam biz buradaki her şeyi e, garanti ediyoruz. Merak etmeyin, sadece o minimum iki yüz elli bin e, dolarlık bir e, sigortalanan kısmı değil de biz bütün paranızı garanti ediyoruz dediler. Diğer bankalar bir araya geldiler. İşte First Republic Bank'a e, gidip kendileri ayrıca e, para yatırdılar ki yani bir şekilde işlemeye devam etsin diye. E, o yılanın başını küçükken ezmeye çalıştılar. Ezdiler de. E, diğer taraftan baktığınızda genel olarak hani bu konularda çok ciddi yatırım yapıp da bu yatırımlarından e, ciddi kar eden e, büyük fonlar, işte bilinen büyük spekülatörler de bu konuda çok ciddi kaygılanmıyor gibi duruyor. Yani o şimdilik biraz üzeri küllenmiş ateş gibi duruyor kenarda. Şimdi rüzgar çıkıp da e, külleri e, bir kenara atıp korları sağa sola yayarsa e, Allah hepimizin yardımcısı olsun o zaman. Yani sadece Amerika'da bir finansal krizle karşı karşıya kalmayız. Genel küresel bankacılık kriziyle karşı karşıya kalırız. Yani o bankacılık krizi de e, mortgage krizi gibi olmaz, sadece likidite vesaire değil. Bildiğiniz insanların paralarını bankadan çekmek istemesine yol açabilecek bir krize yol açar ki e, ne pahasına olursa olsun ön, onun önünde duracaklar gibi duruyor. Dolayısıyla tabii ki hani bunların değerleri yerine gelir mi bilmiyorum. Hani diyelim ki yüzde doksan değer kaybetti bu bankalar. E, tekrar e, yarı fiyatına, üçte iki fiyatına gelir mi? Gelme ihtimalleri var, toparlanma ihtimalleri var. E, ama bunun yayılma ihtimali var mı? Rüzgar gelir de korları etrafa savurur mu? Zannetmiyorum ki öyle bir şeye imkan versinler. E, onun için o tarafta çok kaygılanmıyoruz biz açıkçası. Çünkü burada önemli olan, asıl bizim e, yoğunlaşmamız gereken nokta şu an faiz, enflasyon ve resesyon kaygıları.
Peki şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın İrlanda ziyareti ve Birleşik Krallık Amerika arasındaki ticaret anlaşmasını nasıl yorumlarsınız?
Şimdi e, tabii bizim e, Rishi Sunak şeye gitti, e, Biden'ı karşılamaya gitti İrlanda'ya. E, İrlanda'daki barış anlaşmasının e, yıl dönümü itibariyle e, Amerika aracılık etmişti e, bildiğiniz gibi orada. E, bir şekilde bu devam etsin istiyorlar. Çok e, hassas bir barış, biraz e, hibrit bir e, ülke var ortada. Yani İngiltere'nin bir parçası olan ama aynı zamanda Avrupa Birliği'nin müktesebatına uymak zorunda olan bir e, Kuzey İrlanda söz konusu. Aralarında e, sınır yok ama aynı zamanda iki ülkenin de hem Birleşik Krallığın hem İrlanda'nın pasaportunu bulundurabilen bir e, ülke söz konusu. Yani vatandaşlarının ikisinden de istediğini seçebildiği gibi e, ikisini birden alabilmesi söz konusu. Ve bunun yanında da çok hassas, e, çok uzakta olmayan, e, çok da e, sıkıntılara yol, yol, yol açabilecek yaralı bir durum söz konusu. Yani kraliyet ailesine kadar insanlar ölmüş. Neticede bu Troubles dedikleri, belalı günler dedikleri o çatışmalı günlerde. Ee, şimdi bizim e, Başbakan, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak e, gidip hani Biden'la hani karşılayayım edeyim tabii ki e, karşılasın. Bunlar güzel hani diplomatik hareketler ama uluslararası e, ilişkiler anlamında. Asıl niyeti de e, Amerika ile bir ticaret anlaşması görüşmesinde bulunmakta. E, çok ilginç bir şekilde Amerikan tarafı bu toplantılarda, bu görüşmelerde ticaret anlaşması ile ilgili herhangi bir görüşmenin yapılmayacağını açıkladılar ki hani bir yanlış anlaşılma olmasın, bir beklentiye girilmesin gibi. İşin daha trajikomiği e, Başbakan e, Sunak konuşma yaparken işte e, Kuzey İrlanda'yı e, övmek için ya bakın hem İngiltere'ye erişim olan hem e, Avrupa Birliği'ne <laughs> erişim olan ülke diye e, övmeye çalıştı. Ama tabii o da iç e, politikada e, biraz eleştirilere e, neden oldu. Sebebi de zaten hani İngiltere hem <laughs> İngiltere'ye erişim olan hem de Avrupa Birliği'ne erişimi olan bir ülkeydi. E, ve Rishi Sunak ve Boris Johnson gibi e, isimlerin başını çektiği bu Brexit e, oylamasıyla maalesef e, Avrupa Birliği'ne olan erişimi elinden gitmiş oldu. E, dolayısıyla orada da çok tatlı gitmiyor aslında İngiltere'nin e, ticaret anlaşması imzalama arzusuyla, ne bileyim bunları tartışma arzusuyla, görüşme arzusuyla gitmesine rağmen Amerika'nın bunu biraz reddetmesi hoş değil. Diğer taraftan Amerika hala İngiltere'ye karşı bile e, her ne kadar bunlar e, çok e, birbirine yakın müttefikler gibi gözükse de hala İngiltere'ye karşı İrlanda e, barışının teminatının Amerika olduğunu hissettirmek, hatırlatmak, anlatmak için tekrar böyle bir ziyaret gerçekleştirdi gibi duruyor. E, bakalım inşallah olumsuz olaylar olmaz ama son dönemde maalesef bazı e, Haberler geliyor, işte birkaç saldırı olmuştu. E, ben bilmiyorum Türkiye basınına yansıdı mı? Diğer taraftan e, hani mezarlarda boru bombaları vesaire bulundu. E, el yapımı. Dolayısıyla orada da hafif bir gerginlik söz konusu Kuzey İrlanda tarafında. E, ne hani siyasi, politik tarafta, ne barış tarafında, ne de ekonomik tarafta çok olumlu etkilerde bulunacağını zannetmiyorum İngiltere için, en azından Birleşik Krallık için. E, ama günün sonunda da e, zar zor imzalanan bir barış anlaşması var. Çünkü işin içinde yani milliyetçilik var, işin içinde mezhepçilik var. Yani İrlandalı mısın, işte İngiliz, İngiliz misin, Britanyalı mısın, Katolik misin, Protestan mısın gibi çok ciddi gerilimlerin olduğu ve kabaca üç bin beş yüz dört bin kişinin öldüğü bir olaylar silsilesi. Umarım olumsuz bir şey çıkmaz oradan. Yani bu yıl dönümü de bir şekilde başarılan, elde edilen kazanımların hatırlandığı bir gün olarak atlatırlar.
Peki Muhammed Demir, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. Gündemde öne çıkan haberlerin ayrıntılarına göz atarak devam ediyoruz değerli izleyiciler. Fed'in faiz kararının alınacağı Mayıs toplantısı yaklaşırken yerel Fed başkanları enflasyonla mücadelede, mücadelede aksama olmaması yönünde görüş bildiriyor.
A B D Merkez Bankası Fed'in politika faizine ilişkin kararın alınacağı Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı iki üç Mayıs tarihlerinde yapılacak. Toplantı öncesi farklı yer ve zamanlarda açıklamalarda bulunan yerel Fed başkanları faiz artırımlarının etkilerinin gecikmeli olarak yansıdığını belirtiyor. Gelecek toplantıda yirmi beş baz puanlık bir artırımın daha olacağına yönelik sinyallerin ağırlık kazandığı açıklamalarda genel kanı yüksek enflasyonun resesyondan daha tehlikeli olduğu yönünde oluşuyor. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari katıldığı bir toplantıda iki bankanın batmasının ardından para politikası eylemleri nedeniyle kredi koşullarındaki sıkılaşmanın bir durgunluğu tetikleyebileceğini ama enflasyonun yüksek kalmasına izin vermenin çalışanlar üzerindeki etkisinin daha kötü olacağını ifade etti. Fed'in faiz indirmesi konusunda iyimser olmadığını söyleyen Kashkari, enflasyonun yıl sonuna doğru yüzde üçlü seviyelerde olabileceğini ama bunun da yüzde iki olan hedefin çok üzerinde olduğunu vurguladı. Philadelphia Fed Başkanı Patrick Harker ise faiz arttırımlarının yakında sona erebileceğini ama politika faizinin yüzde beşin üzerine çıkıp bir sürede orada kalması taraftarı olduğunu söyledi. Harker enflasyonda gerilemenin yavaş ilerlediğini ve bunun en hafif tabirle hayal kırıklığı yarattığını sözlerine ekledi. Chicago Fed Başkanı Austin Goolsbee ise bankacılık krizinin ardından Fed'in faiz arttırımı konusunda temkinli olması gerektiğini, kredi sıkılaşmasının enflasyonu baskılamaya yardım edebileceğini söyledi. Goolsbee, finansal stresin olduğu anlarda doğru parasal yaklaşımın söz konusu stresin reel ekonomi üzerindeki potansiyel etkilerini değerlendirmek için ihtiyatlılık ve sabır gerektirdiğini kaydetti.
Suudi Arabistan, Çin'le temiz hidrojen enerjisi alanında imzalanan mutabakat zaptının onaylandığını açıkladı.
Suudi Arabistan Resmi Ajansı S P A'nın haberine göre Kral Selman bin Abdülaziz'in başkanlık ettiği kabine toplantısında bir dizi karar alındı. Bu kapsamda Suudi Arabistan Enerji Bakanlığı ile Çin Halk Cumhuriyeti Ulusal Enerji İdaresi arasında temiz hidrojen enerjisi alanında ve iki ülkenin vergi daireleri arasında işbirliği için imzalanan mutabakat zaptları onaylandı. Suudi Arabistan Kralı ülkesiyle Çin arasında tarım alanında mutabakat zaptı imzalanması adına görüşmeler yapılması için Suudi Arabistan Çevre, Su ve Tarım Bakanlığı'na yetki verdi. Kral Selman ayrıca Enerji Bakanlığı'nı ülkesiyle Türkiye arasında enerji alanında bir mutabakat zaptı imzalanması için görüşmeler yapmak üzere yetkilendirdi. Toplantıda Suudi Arabistan'la İran'ın yedi yıl sonra diplomatik ilişkileri yeniden tesis etme kararına ilişkin gelişmeler ve iki ülke arasındaki diplomatik misyonların yeniden açılmasını öngören anlaşmalar ele alındı.
Yatırımlarda hız kazanan rüzgar ve güneş enerjisinin küresel elektrik üretimindeki payı rekor kırdı.
Londra merkezli Enerji Düşünce Kuruluşu Ember'in bu yıl Küresel Elektrik İncelemesi raporunun dördüncüsü yayımlandı. Ember'in raporuna göre iki bin yirmi bir yılında rüzgar ve güneş enerjisinin küresel elektrik üretimindeki payı yüzde on seviyesindeyken iki bin yirmi ikide bu oran yüzde on iki ile rekor seviyeye ulaştı. Raporda güneş enerjisinin dünya elektrik üretimindeki payı iki bin yirmi ikide yüzde üç nokta yediden yüzde dört nokta beşe yükselirken güneş enerjisinden elektrik üretiminin payı bu dönemde yüzde yirmi dört arttı. iki bin yirmi ikide güneş enerjisinden üretilen elektriğin Güney Afrika'nın tamamına yetecek seviyeye ulaştığı ve üst üste on sekizinci kez en hızlı büyüyen elektrik kaynağı olduğu da raporda yer aldı. Avrupa ve Kuzey ülkelerinin de hem karada hem de denizde kurulu gücünü artırdığı rüzgar enerjisinin payı da iki bin yirmi ikide yüzde yedi nokta altıya yükseldi. Raporda bu dönemde rüzgardan elektrik üretimi neredeyse tüm İngiltere'nin elektrik tüketimine yetecek seviyeye ulaştığı ifadeleri yer aldı. Küresel elektrik incelemesi raporunun bu serisinde dikkat çeken bir diğer ayrıntı ise elektrik üretiminde Danimarka yüzde elli beşte rüzgar enerjisindeki payın en yüksek olduğu ülke olarak yer aldığıydı.
Uluslararası Para Fonu I M F, Nisan ayı Dünya Ekonomik Görünüm raporunda Türkiye için büyüme tahminini düşürdü.
Uluslararası Para Fonu I M F on bir Nisan'da açıkladığı Dünya Ekonomik Görünüm raporunda küresel büyüme tahminlerinin yanı sıra Türkiye'ye ilişkin büyüme tahminlerini de düşürdü. Zorlu bir toparlanma başlığıyla yayımlanan raporda ısrarla yüksek seyreden enflasyona vurgu yapıldı. Borçluluğun yüksek seyrettiği belirtilen raporda bu durumun politika yapıcıların yeni zorluklara karşılık verebilme kabiliyetini sınırladığı ifade edildi. Raporda iki bin yirmi üç yılı küresel büyüme tahmini yüzde iki nokta dokuzdan yüzde iki nokta sekize düşürülürken, iki bin yirmi dört yılı beklentisi de yüzde üç nokta bir büyümeden yüzde üçe revize edildi.
Aynı raporda Türkiye'nin daha önce yüzde üç olarak açıklanan iki bin yirmi üç yılı büyüme tahmini yüzde iki nokta yediye indirilirken iki bin yirmi dört yılı için büyüme tahmini ise yüzde üçten yüzde üç nokta altıya yükseltildi. Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılında yüzde yetmiş iki nokta üç olan enflasyonunun iki bin yirmi üç yılında yüzde elli nokta altıya ve iki bin yirmi dört yılında yüzde otuz beş nokta ikiye gerilemesinin öngörüldüğü belirtildi. Türkiye'nin işsizlik oranı ise iki bin yirmi üç için yüzde on bir ve iki bin yirmi dört için yüzde on nokta beş olarak tahmin edildi.
Stüdyo Londra'yı noktalıyoruz. İyi akşamlar.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sundu.